Merhaba arkadaşlar, şu ana kadar deneyimlediğimiz en iyi gaming monitörlerden birinin videosuyla birlikteyiz. Kendisi ASUS ROG Strix OLED XG32UCWMG, ismi çok garip ve kafa karıştırıcı. Hatta bununla ilgili önemli bir durumun da altını çizeceğim videoda. Ama 3. nesil W OLED monitör olarak kendisi için en sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Gerçekten büyüleyici arkadaşlar. Ne demek istediğimi birazdan daha iyi anlayacaksınız. Biz şimdi vakit kaybetmeden ürünü bize gönderdiğinden dolayı Asus'a teşekkür ederek kutu içine bir bakalım ve kurulumla videomuza başlayalım. Bu arada bu monitör Asus'un monitör kampanyası kapsamında da yer alıyor. Video açıklama kısmındaki linkten kampanyaya erişip monitörün son durumuna bakarsınız. Kutu içeriği bayağı bir dolu. İlk olarak içi tamamen dolu olan bir çanta karşılıyor bizi. Çanta içerisinde adaptör güç kablosu, bir adet DisplayPort kablo, monitör üstündeki USB portların çalışabilmesi için bir adet USB 3.2 kablo ve bir adet de mikrofiber bez çıkıyor ki bu mikrofiber bez gerçekten temizlik için çok çok önemli. Kaybetmemenizi tavsiye ederim. Çantadaki tüm malzemeler bunlar. Bunlar dışında 240 Watt adaptör, kullanım kılavuzu, garanti kartı ve stickerlar da kutu içeriğinden çıkan diğer malzemeleri oluşturuyor. Tabi alt ayak ve destek ayağı katmadık. Önce alt ayağı ekrana getirelim. 8 adet kaydırmaz yapıyla desteklenmiş alt ayak 32 inç bir monitöre göre bence küçük yapıda ama küçük yapıda olmasının sebebi tabii küçük masaya sahip kullanıcıların klavye ve mouse'larını rahatça kullanabilmeleri için bir alan bırakılmak istenmesi. Sol tarafta da Nvidia G-Sync ve sağ tarafta da Republic of Gamers yazıları alt ayağa böyle güzel bir şıklık katmışlar. Destek ayağın arka tarafında ise ROG amblemi ve yazıları yer almış. Alt bölümde de kablo yönetimi için boşluk bırakılmış. Şık bir tasarıma sahip böyle bir monitör için zaten aksi de düşünülemezdi. Üst kısımda kamera ya da ışık içinse 1.4 inçlik tripod yuvası var. Aynı zamanda duvara asma aparatı da var. O da ROG amblemli ve yazılı tasarıma sahip, duvara asarak kullanmak isteyenler kendisinden faydalanabiliyorlar. Montajsa çok basit. Destek ayak ve alt ayağın birleşimini yapın. Alttan vidayla elinizle iyice sıkın tabii ki boşluk kalmasın. Sonra destek ayağı monitörün arkasındaki yuvasına oturtun. İşte hepsi bu kadar. Artık bu canavar kullanıma hazır duruma geldi. Monitör 71.4 cm genişliğinde, 57.9 cm yüksekliğinde ve 27.4 cm derinlikte ölçülere sahip. Ağırlığı ise standla birlikte 7.3 kilo. Arka bölümde tabii ki ilk dikkatimizi çeken şey RGB destekli ROG amblemi oldu. Bayağı büyük yapıda ve istediğiniz gibi RGB ayarını yapabiliyorsunuz. Genel olarak arka bölüm bayağı şık duruyor ve görmüş olduğunuz gibi bir de çıkıntı mevcut. Bu bölümde özel bir soğutucu da yer almakta. Tabii ki fan sesi falan yok, içinde pasif bir soğutucu var ama olası bir ısınmanın da bu şekilde önüne geçilmiş.
Bu arada monitörün hoparlör desteği yok, onu söyleyelim ama tabii ki kulaklık veya hoparlör takabileceğiniz bir bağlantı noktası var. Hatta yeri gelmişken bağlantı noktalarına bakalım. Sol taraftan başlayalım. En sol tarafta adaptör güç girişi konumlanmış. Onun yanına 2 adet DSC'li HDMI 2.1 portları yerleşmişler. Hemen yanında ise bir adet DSC'li DisplayPort 1.4 portu konumlanmış. Evet, 2.1 değil ama DSC ile her iki portta da 4K çözünürlükte 10 bit renk ve 240 Hz tazeleme oranına çıkabiliyorsunuz. DisplayPort 2.1 çok büyük ihtimalle fiyatın uçmaması için eklenmedi diye düşünüyorum. Dediğim gibi DSC ile her iki portta da 4K çözünürlüğe 10 bit renk ve 240 Hz tazeleme oranına rahatça çıkabiliyorsunuz. Yani bu bir eksiklik değil. Sol tarafa doğru geldiğimizde ise bir adet USB tip C bağlantı noktası yerini almış. DisplayPort alt modlu ve 15 Watt'a kadar güç dağıtımı yapabiliyor. Onun yanında USB portlarınızı kullanabilmek için bilgisayarla bağlantı noktası yerleşmiş ve yanına 3 adet USB 3.2 Gen 1 portları konumlanmışlar. En sağ tarafta ise 3.5 mm kulaklık girişi eklenmiş durumda. Bağlantı noktalarından sonra şimdi de monitörün hareket kabiliyetine bakalım. Monitör öne arkaya 5 ile 20 derece arasında eğilebiliyor. 15 derece sağa sola dönebiliyor ve 8 santimde yükseklik ayarı var. Menü tuşları ise orta bölüme konumlanmışlar. Bu kısım hafif çıkıntılı. Şimdi tabii bunu sevmeyen olabiliyor ama bana göre ön kısımda güç ışığı yanan ROG amblemiyle gayet güzel durmuş. Orta bölümdeki joystickle de her şeyi halledebiliyorsunuz. Ama sağ ve solunda da tuşlar var. Ön taraftan baktığınızda sağ taraftaki tuş açma kapama işlevine yarıyor. Sol taraftaki tuşsa direkt olarak menüyü kapatıyor. Az sonra zaten tüm menü ayarlarına detaylıca bakmış olacağız. Şimdi bu üst seviye canavarın teknik özelliklerine bakalım. XG32UCWMG monitör 32 inç büyüklüğünde 4K çözünürlüğe sahip, yani 3840'a 2160 ve tazeleme oranı ise 240 Hz. Ancak aynı zamanda kendisini 1920'ye 1080 yani Full HD olarak da 480 Hz'de kullanabiliyorsunuz. Yani dual mod desteği var. Tek tıkla bu değişimi yapabilmeniz mümkün. Tek seferde iki monitör almış gibisiniz kısacası. Özellikle online rekabetçi oyunlar için 1920'ye 1080 çözünürlükte yüksek tazeleme oranı çok çok önemli. Bu çözünürlükte 480 Hz'e kadar çıkabiliyorsunuz. Bu da böyle bir monitörde aynı zamanda online rekabetçi oyunları da tecrübe etmek isteyenler için ideal bir özellik. Çözünürlük düşünce tabii grafiklerde kötüleşecek ama online rekabetçi oyun oynayanların grafik falan umurunda olmadığı için bunun herhangi bir sorun olacağını zannetmiyorum. İsterseniz görüntü boyutunu da değiştirebiliyorsunuz. Menülerden bahsederken bunu zaten göstermiş olacağız.
Önceki ROG Swift OLED PG32UCDP monitöre kıyasla gelen en büyük yenilik ise True Black Glossy, yani gerçek siyah parlak kaplama. Her iki monitörde W OLED ve 3. nesil OLED teknolojilerine sahipler. Ama bu monitör önceki monitörde kullanılan mat yüzey yerine True Black Glossy olarak geliyor. Bunu da W OLED bir monitörde ilk kez görmüş olduk. Bunun farkı ise Quantum Dot OLED panellerde görülen ortam ışığı yansımasının artık olmaması. Bu şekilde de mürekkep gibi siyahlar tamamen korunabiliyor ve yansımadan dolayı odadaki ışıkları böyle monitöre göre ayarlamanıza gerek kalmıyor. Kısacası bu yeni panelle artık yansıması sinir bozmayan son derece net görüntüler artık emrinize amade diyebilmekteyiz. Renk alanı desteği tabii ki gerçek 10 bit OLED monitörlerde renk canlılığının doruklarını yaşıyorsunuz bildiğiniz gibi. 1.07 milyar renk desteği, %99 DCI-P3 renk gamı var ve Delta E değeri 2'den küçük. Delta E değeri ne kadar küçükse renk o kadar doğru oluyor. Bilmeyenler için bunu da söylemiş olalım. Monitörün piksel aralığı ise 0.182 mm ve gelelim tepki süresine, monitörün 0.03 milisaniye griden griye tepki süresi var. Yani tepki süresi yok gibi bir şey kısacası. Online rekabetçi oyunlardan tutun araba yarışlarına kadar çok önemli bir durum bu. Özellikle kusursuz oyun deneyimi yaşamak isteyenler için. Yüksek dinamik aralık yani HDR desteği ise HDR10, VESA Display HDR 400 True Black uyumluluğu mevcut. Monitörün sadece HDR'da maksimum 1300 nits'e kadar çıkabildiği bilgisi paylaşılmış ama bu %1'lik pencerede, %10'luk pencerede 700 nits'in üzerine çıkabildiğini de söyleyelim. HDR parlaklığı hakkında ise herhangi bir bilgi yoktu. Tabi HDR'ın tadını piksel başına kontrol ve derin sıfır seviye siyahla güzel şekilde çıkartabiliyorsunuz. Menüleri açıklarken HDR hakkında da söyleyeceklerim olacak. O bölümü de mutlaka izleyin derim. Kontrast oranı 1,5 milyona 1, yatay ve dikey olaraksa 178 derece görüş açıları var. Monitör AMD FreeSync Premium Pro ve Nvidia G-Sync destekli, mavi ışık filtresi ve Flicker Free özellikleri de mevcut. Bu arada monitör elbette sadece PC kullanıcıları için değil, konsolcular için de ideal monitörlerden biri. Her ne kadar tabi konsolcular 120 Hz olarak kullanacak olsalar da 4K çözünürlükten, derin siyahlardan, gerçek siyah parlak kaplamadan, 0.03 milisaniye tepki süresinden ve HDR'da VRR desteklerinden faydalanabilecekler. Konsol kullanan biri olarak üst seviye bir monitör arayışınız varsa bence bu model seçenekler listenizin böyle muhtemelen en üst sıralarında kendisine yer bulacaktır. Peki biz monitörü hangi sistemle test ettik? AMD R7 9800X 3D işlemcili, 32 GB DDR5 6000 MHz RAM'li ve Asus Prime RTX 5080 OC ekran kartlı sistemle monitörün 4K çözünürlükte hakkını vermeye çalıştık.
Tabi RTX 5080'i bile böyle 4K'da zorlayan ayarlar var ama genel olarak güzel bir performans alabildik. Şimdi de tüm menülere tek tek bakmak istiyorum. Bilmeyen arkadaşlar için hangi menü ayarının ne işe yaradığını da açıklamış olalım. Oyun menüsünde kare hızı artışı menüsü tek tıkla 1080p 480 Hz moduna geçiş yapmanızı sağlıyor. Yine aynı menüden 4K 240 Hz moduna geçebiliyorsunuz. Monitörün 1440p çözünürlükte maksimum 240 Hz desteklediğini de söylemiş olalım. Bunu soranlar olabiliyor çünkü monitörün 1440p'de 480 Hz desteği yok. Onun altında Adaptive Sync'i açıp kapatabiliyorsunuz. Az önce söylediğimiz gibi hem FreeSync Premium Pro hem de Nvidia G-Sync desteği var. Konsol tarafında da VRR destekli oyunları bu ayarı açtığınız zaman monitörün VRR desteğinden faydalanarak oynamış oluyorsunuz. ELMB senkronizasyonu menüsünü aktif etmek içinse monitörün tazeleme oranını 4K'da 120 Hz'e, 1080p'de de 240 Hz'e düşürmeniz gerekiyor. Ayrıca Adaptive Sync ve HDR'ı de kapatmanız gerekli. Sonrasında 120 Hz ya da 240 Hz olarak algıladığı sinyali kendisi size 240 Hz ya da 480 Hz olarak sunuyor. Bunu da her ikinci kareyi siyah olarak göstererek yapıyor. Peki ELMB neydi? Onu kısaca bir hatırlamış olalım. Ekstra düşük hareket bulanıklığı özelliği Asus'a özel bir teknoloji. Yani ekrandaki hareketleri takip ederken algılanan hareket bulanıklığını gidermek amacıyla kullanılıyor. Bilmeyenler için kısaca bahsetmiş olalım. Böyle açmış bir monitörde kullanmaya gerek var mı derseniz bence yok ama yine de deneyip tabii ki bir duruma bakın derim. Game Plus menüsünden FPS sayacı, hedef artısı, keskin nişancı, zamanlayıcı, kronometre, görüntü hizalama ayarlarını yapabiliyorsunuz. Game Visual menüsünden ise monitörü kullanım amacınıza göre kendisinde var olan hazır ayarlardan faydalanma imkanınız var. Bazı modlar pek memnun edici olmayabilir. Yani mesela yarış modunda parlaklık bana çok az geldi. Ama siz belki seversiniz, artık duruma bakarsınız. Bazı modlarsa gerçekten çok çok güzel. Shadow Boost'ta da daha parlak alanları aşırı pozlamadan oyunun karanlık alanları netleştirilip genel görüş bu şekilde iyileştiriliyor. Yani aslında kaba tabirle karanlık alanlara böyle sotelenen düşmanları açığa çıkartmakta başarılı bir ayar diyebilmekteyiz kendisi için. En altta da Asus Display Widget Center için QR kod yer almış. Resim menüsünden parlaklık ve kontrast ayarının ortasında da bir düzgün parlaklık ayarı var. Bu nedir derseniz kısaca ekrandaki bu beyaz öğelerin beyaz ekran alanı değiştikçe sürekli olarak parlaklığının değişmesi durumunu ortadan kaldırıyor diyebilmekteyiz. Eğer bu tarz parlaklık durumlarından böyle rahatsızlığınız varsa bu ayarı açarak kullanırsınız. Ama kendisini açtığınızda ELMB ve mavi ışık filtresine de veda edeceksiniz, bilginiz olsun. OLED titreşim önleme özelliği ise olası bir değişken yenileme hızı titreşimini önlemek için geliştirilmiş bir teknoloji. Bunu da minimum yenileme hızını düşürerek yapıyor. Yani VRR aralığını kısaltıyor.
Mesela 4K modunda normalde bu aralık 48 ile 240 Hz arasındayken orta ayara getirdiğinizde bu minimum yenileme hızı 100'e çıkıyor ve VRR 100 ile 240 Hz arasında devrede oluyor. Yüksekte ise VRR 170 ile 240 Hz arasında devrede olmaya başlıyor. 1080p'de de kapalı iken 48 ile 480 Hz arasında, orta ayarda 200 ile 480 Hz arasında ve yüksek ayarda ise 250 ile 480 Hz arasında VRR devrede oluyor. Yalnız yüksek ayarda düşük kare hızı telafisi yani LFC devre dışı olacak. Bu da 4K'da 170 Hz'in altına ya da 1080p'de 250 Hz'in altına düştüğünüzde değişken yenileme hızının devre dışı kalarak oyunlarda bu akıcılık yönünden problem yaşayabileceğiniz anlamını taşıyor. O yüzden bu ayarı ortada tutmanızı ben tavsiye ediyorum. Tabi isteyenler kapatabilirler, isteyenlerse yüksek ayarda kullanabilirler. Biz tavsiyemizi vermiş olalım, sebepleriyle açıkladık. Diğer menü ayarına bakalım. Piksel kenarlarını temizle yani Clear Pixel Edge özelliği ise metin ve çizgilerdeki kırmızı ve yeşil renk sapmalarını azaltmaya yarıyor. Böylece metinler daha rahat şekilde okunabiliyor. Asus ayrıca bu monitörün yüksek metin kalitesi için en yeni RGWB alt piksel düzenine sahip olduğunu da belirtmiş. Ve hemen altında ise HDR ayarımız var. Onun için tabii HDR'ı önce Windows'tan aktif etmemiz gerekli. Menü açılsın. Buradan hangi amaçla kullanıyorsanız ona göre HDR ayarını yapılandırabiliyorsunuz. Ben en çok Gaming HDR'ı kullandım mesela. Otomatik olarak Display HDR 400 True Black'te duruyor menü. True Black 400'de parlaklık 400 nits'e ayarlı ve aşırı parlak olmaması gereken hiçbir sahne size aşırı parlak şekilde gösterilmiyor. Ama mesela diğer modlarda durum farklı. Bu modlarda parlaklık 700 küsür nite kadar çıkabiliyor fakat çok parlak olmaması gereken bir sahnede biraz o parlaklıktan nasibini alabiliyor. Ayarlanabilir HDR'dan da faydalanma imkanınız var. Görünüş kontrolü menüsündense rekabetçi oyunlar için daha düşük çözünürlük ya da farklı en boy oranlarından faydalanabiliyorsunuz. İsterseniz 24.5 inç, isterseniz de 27 inç olarak bu monitörü kullanma şansınız var. İsteyenler ayar değişikliğini buradan yaparlar. Buradan yaptığınız ayarlarda Windows'taki çözünürlük değişmiyor yalnız, aklınızda olsun. Bu menünün altında ise mavi ışık filtresi ve kristal netliğinde ve ayrıntı odaklı görüntüleme için ana hatları iyileştirmeye yarayan Asus Vivid Pixel teknolojisi ayarı var. 0 ile 100 arasında değişiklik yapabiliyorsunuz. Ben tabii ki bu ayarın 50'de durmasını tavsiye ediyorum. Renk menüsünden ekran renk alanı ayarlarını yapabiliyorsunuz. sRGB, DCI-P3 ya da geniş gam olarak kullanabiliyorsunuz. Bu ayarın altında ise renk sıcaklığı, doygunluğu ve altı eksen doygunlukla gama ayarları yerlerini almışlar. Çok önemli bir menü olan OLED Care menüsünü de tam olarak anlatmış olalım. Ekran karartma kontrolü önceden belirlenmiş bir süre boyunca ekran hareketi algılanmadığında ekran parlaklığını otomatik olarak azaltıyor. Fareyi hareket ettirdiğinizde de yani herhangi bir hareket algılandığında ekran parlaklığı normale dönüyor.
Dış karartma kontrolü ise ekranın en parlak alanlarını otomatik olarak belirliyor ve yanma riskini azaltıyor. Küresel karartma kontrolü de yanma riskini azaltmak için ekranın genel parlaklığını dinamik olarak ayarlayan bir özellik. Bence bu üç özellik de her zaman açık kalsın arkadaşlar. Bunları ellemenizi tavsiye etmiyorum. Piksel temizleme nedir ona da bakalım. Monitörünüz uzun süre açık kaldığında ekranda oluşabilecek sorunları kalibre ediyor. İşlem ise yaklaşık 6 dakika sürüyor. Monitör kapandığında bu işlev otomatik olarak kendi etkinleşmekte. Yani işlem sırasında güç kablosunu çıkartmıyorsunuz. Altındaki menüde ise monitörün ne kadar saat açık kaldıktan sonra bu işlemi yapacağının ayarı var. Ekran taşıma menüsündense görüntünün görüntü panelinde yapışmasını önlemek için ekran hareket seviyesini seçebiliyorsunuz. Orta ayarda kalmasında bence fayda var. Otomatik logo parlaklığı ise ekrandaki statik logoların yanmaya neden olma olasılığını en aza indirmek için var. Bu ayar açık olduğunda monitör statik logoları otomatik olarak algılıyor ve yanmanın önüne geçmek için de parlaklığını azaltıyor. Görev çubuğu ayarıyla birlikte mutlaka açık dursun. Ve Neo yakınlık sensörü diye de çok kullanışlı bir ayar mevcut. Monitörün üstünde bulunan sensör sizin monitöre uzaklığınızı algılıyor. Yaptığınız ayara göre de monitörün başında olmadığınızda monitör bunu algılıyor. Yanma riskine karşı da siyah ekrana geçiyor. Bence çok güzel düşünülmüş bir teknoloji, mutlaka faydalanın derim. Hatta diğer hiçbir OLED ayarını da ellemeyin. Hepsi olduğu gibi dursunlar. Bu tamamen sizin yararınıza olacak bir durum. Giriş seçimi menüsünden farklı bağlantılarınız da varsa bildiğiniz gibi geçişi buradan sağlıyorsunuz. Picture in Picture ya da Picture by Picture ayarınızı da bu menüden yapılandırabiliyorsunuz. Aydınlatma efekti ayarında monitörün arka bölümündeki RGB'sini Aura Sync'de isterseniz kullanabiliyorsunuz veya kendi otomatik ayarından faydalanabiliyorsunuz. Alttaki menüye de favori ayarınızı ekleyebiliyorsunuz. En alttaki sistem kurulum menüsündense dil ayarı, ses ayarı, USB ayarı, OSD ayarı gibi temel ayarları yapılandırabiliyorsunuz. Monitörün KVM özelliği, yani tek klavye ve fare ile iki cihazı kontrol etme özelliği mevcut. KVM ayarını buradaki USB ayar menüsündense yapılandırabiliyorsunuz. Evet, tüm menüleri ayrıntılarıyla açıklamak istedim. Bu şekilde menülerdeki tüm ayarları bilmeyen arkadaşlara da önemli bir faydamız olduğunu umuyorum. Tabi aynı işlemleri Display Widget Center üstünden de yapabiliyorsunuz. Yani mouse'la tüm menüleri kontrol etme şansınız var. Menü tuşlarıyla böyle uğraşmak istemeyenler tüm kontrolü Display Widget Center üstünden sağlayabiliyorlar. Bahsetmek istediğim bir diğer özellik ise AI Visual. Bu da o an hangi içerikte monitörün kullanıldığını tespit ederek görüntü ayarını direkt olarak kendisi için en iyi şekilde optimize ediyor. Bu özelliğe de mutlaka bakın, bence hoşunuza gidecektir. Bunun haricinde hedef artısı kullananlar için Dynamic Crosshair özelliği arka plana göre nişangah rengini otomatik olarak değiştiriyor. Bu da yine rekabetçi oyunlarda size avantaj sağlayabilecek önemli durumlardan biri. Yeni yapay zeka asistanı bu monitörde yerini almış durumda.
Peki şimdi kendisiyle ilgili kişisel tecrübelerimizden bahsedelim. Öncelikle True Black Glossy yani gerçek siyah kaplamaya sahip W OLED monitör gerçekten çok başka bir dünya arkadaşlar. Yansımalar konusunda çok başarılı ve bu konuda ortam ışığı ayarlamanıza gerek kalmadan istediğiniz gibi kendisini kullanabiliyorsunuz. Ayrıca siyahlar konusunda da az önce söylediğim gibi mürekkep gibi siyahların tadını çıkartabiliyorsunuz ve renkler de çok çok canlı. Hiçbir ayar yapmadan bile güç tasarrufu modundan çıktığınızda bunu resmen fark edebiliyorsunuz. Bunun haricinde çift modlu olması aynı zamanda iki monitöre sahipmişsiniz gibi de bir durumu ortaya koyuyor. İster 4K 240 Hz'de AAA oyunları oynarsınız, İsterseniz de 1080p 480 Hz'de online rekabetçi oyunların tadını çıkartırsınız. Tek tuşla bu değişimi sağlayabiliyorsunuz. Tepki süresi zaten 0.03 milisaniye ile çok çok iyi. Bu konuda söylenecek herhangi bir söz bile bırakmıyor. HDR performansı da bir OLED monitörden beklentileri tamamen karşılıyor diyebilmekteyim. Tabii bir de şöyle bir durum var. Bu OLED monitörlerin yanma durumundan korkusu olan arkadaşlar olabiliyor. Onlar için özellikle tüm koruma işlemlerini böyle tek tek anlatmak istedim. Eğer bunları devre dışı bırakmazsanız ve biraz da özen göstererek kullanırsanız bu konuda herhangi bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Zaten Asus da 3 yıl garanti sunuyor. Onu da eklemiş olalım. Tüm artıları zaten özellikleri sayarken video boyunca da göstermiş olduk. Aynı şeyleri söyleyip tekrara düşmeyelim. Monitörün eksi yanları var mı derseniz, yani şimdi bu tarz üst seviye bir monitörü kullanacak kişinin kendi ses çözümü vardır elbette ama bir hoparlör desteği olsaymış bütünü tamamlarmış. Bu da bir eksi değil, eksiklik aslında. Bunun haricinde de ben söylenebilecek herhangi bir eksi tarafını bulamadım. Aslında eksi olarak söyleyebileceğim şey sadece ismi, yani karışık bir ismi var ve tamamen aynı özelliklere sahip olup 4K 165 Hz 1080p 330 Hz olan kardeşiyle kolayca karıştırılabilmekte. O model bundan biraz daha uygun fiyatlı. Eğer 4K 165 Hz ve 1080p 330 Hz bana yeter derseniz o modeli tercih edersiniz. Bu monitörle ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru varsa da bana yorum kısmından sorun. Elimden geldiğince tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum bildiğiniz gibi. Kanala destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmanız bizi çok mutlu eder. Destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.